Hepinize merhaba Cinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Pet Simulator oyununa kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Arkadaşlar, bu çok kısa bir video olacak. Bilgilendirme içerikli bir video olacak. Yani öyle. Arkadaşlar, şimdi ben burada 6 milyar kastım. Ve iki tane Dominus Pet çıkardım. Ben her türlü Dominus çıkıyor oradan da. Direktman 101 elmas oraya da açmıştık arkadaşlar. Bu çok kısa bir bilgilendirme olacak. Paramı nasıl kasıyorum onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta Volcano odasını açmış olmanız gerekiyor bu parayı kasmak için. Hemen buraya taktiğim dediğim taktiği yapıyorum. Hop, tamam. Direktman oraya Volcano adasına gidiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bir şey atladığımı fark ettim. Arkadaşlar, burada benim yaptığım taktiği yapmak için bu Orbs Reach en az 3 olmak zorunda. Böyle olması lazım arkadaşlar. Çünkü benim taktiğim böyle işliyor. O zaman Volkan Adası'na gidelim isterseniz hemen. Hop, şöyle gidelim. Evet, şu an Volkan Adası'na geldik sayılır. Hemen petlerimi tabii ki şu dev sandığa gönderiyorum. Basılı tutarak. Hop, hemen yanına geldik Volkan Adası'nın. Bakın arkadaşlar. Şu an canı azalmaya başladı. Orb Reach burada işe yarayacak arkadaşlar. Burada tam sandığı dibinde beklerken arkadaşlar, sandıktan düşen tüm yere düşen altınlar bana geliyor arkadaşlar. Böyle VIP serverınız varsa tabii ki daha etkili olur. VIP serverınız varsa şöyle yapabilirsiniz. İlk bir ölçersiniz kaç dakikada kırıldığını arkadaşlar. Sonra bir daha o şeyi sayaç yaparsınız telefonunda. Sonra işte o tam petlerinizi verdikten sonra başlatırsınız sayacı. Sayacı başlattıktan sonra sayaç bitince direktman gelip bir daha kutu çıkmış olur zaten. Kutuya verirsiniz petlerinizi. Ancak ben böyle yapıyorum. Böyle yapıp bilgisayarın başından kalkıyorum arkadaşlar. Ve bayağı bir uzun süre kendi başına duruyor. Sonra en sonunda bir daha bir daha bu petlerimi yönlendirmek için bilgisayarın başına geri oturuyorum. Sonra bir daha kalkıyorum. Bu sayede paramı çok kolay kasılmış olabiliyorum. Bu arada nasıl elmas kazandığımı merak edenler varsa isterseniz hemen onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an 3. yedek hesabımdayım. İsterseniz nasıl kasıldığımı göstereyim. Arkadaşlar, burada Keko diye bir petim var. Aslında tam adı Gecko da ben Keko diyorum. Hatta adını da Keko yapabiliyor muyum? Bakalım oldu mu? Keko oldu, evet. Arkadaşlar, böyle yedek hesaplardan mesela ben pro rankındayım. Böyle ranklara atlaya atlaya elmas ödülünü kazanabilirsiniz. Ve bu elmaslarını da kendi hesabınıza atıp şu 100 bin 100 bin elmas isteyen Dominus yerini açabilirsiniz. Bu böyle kısa bir bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.